Süper emekliydim ben. Şimdi asgari ücretlerden aşağı maaş alıyorum. Ben primimi yüksek ödüyorum. Primimi en, en taban, tabandan ödeyenler benden fazla maaş veriyor. Bu adaletsizliğin önde gideni. Bunu düzeltsinler. Benim şimdi on beş bin lira olması lazım maaşım. Yeni, şimdi iki şeyle yeni bir zam daha ayar yaptılar. Bana kırk kuruş zam geldi oradan. yedi bin dört yüz yetmiş lira falan alıyordum. Şimdi yedi bin beş yüz lira oldu. Benimle adamlar hayatında üç, bakayım üç bin altı yüz gün ödemiş. En dipten ödemiş. Malulen emekli olmuş, benimle aynı para. Ben süper emekliyim ya. Onlardan aşağı düştüm. Bak şimdi ekmek kuyruğundayım burada. Askıda ekmek alıyorum.
Üç ekmek için üç saat burada bekliyor. Üç tane ekmek almak için milletin durumu hiç iyi değil. Emekli. Emekli maaşımızı alıyoruz. Bir hafta, ikinci hafta tamam. Borç başla. Ha, borca başla. Yani maalesef durum hiç iyi değil.